Casio EFR-S107 de bugün paranızla alabileceğiniz en iyi kuartz yani pilli saatlerden biri olabilir. Gelen yoğun istek üzerine bundan yaklaşık 2-3 hafta önce en iyi 10 Casio saati derlediğim bir video hazırlamıştım. Video sırasında da fark etmişsiniz belki saatlerden bir tanesi özellikle ilgimi fazlasıyla çekti. Ne oldu? Bir saat satın alma hastası müptelası olarak mecburen bu saati almam gerekiyordu ve netekim şu an bu videoya konu olan saati satın aldım. Bizzat canlı görmek istedim. Şimdi bugün bunu hep beraber inceleyeceğiz. Yalnız konuya girmeden önce aklıma gelen yeni bir fikri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz, koymuşumdur herhalde şuraya, Instagram hesabımdan beni takip ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Etmeyen arkadaşlar da takip edebilirler. Instagram'da kendi saatinizin fotoğraflarını, kendi saat fotoğraflarınızı bilekteki tarih diye benim Instagram hesabımda etiketlerseniz görme şansım olur, haberim olur bu fotoğraflardan. Ne olur? Her videoda etiketlenmiş olduğum fotoğraflardan birini seçelim ve konuk saat olarak videomuza alalım bundan sonra. Bir sonraki videoda belki de sizin fotoğrafınızı buraya konuk alırız. Üzerine 2-3 kelam laf ederiz. Peki ben bu saati neden aldım? Daha çok mekanik saatleri topladığımı, daha çok mekanik saatlere meraklı olduğumu herkes biliyor zaten. Bir pilli saati neden aldım? Çünkü bana göre fiyat olarak gayet uygun bir saat ve merak ettim de açıkçası nasıl bu şekilde bir saati bu fiyata sunabildiklerini, hani nerede bir sıkıntısı var, biraz da onu göreyim dedim ama bakalım şimdi açacağız, beraber bakacağız. Çok da ben tabii önden bir baktım. Çok da bir sıkıntı göremedim açıkçası. Yani tavsiye etmekle iyi yapmışım. Bulabiliyorken bu saatten almanızı tavsiye edecek miyim? Galiba edeceğim. Bakalım. Saatimiz burada. Karton kutuyla geliyor. Şuradan, şurada dikkat edilmemiz gereken, görebiliyor muyuz? EFR-S107D karton kutunun altında güzel bir yer açmışlar. Neyse efendime söyleyeyim, çıkartıyoruz. Şöyle bir kutumuz çıkıyor içinden. Bunu da açıyoruz. Ne çıktı? Şunu şöyle koyalım. Garanti belgesi. Ersa saat. Böyle poşetin içine koymuşlar. O alacak iş mi? İçinde kullanma talimatı var. Artık bunlarla zaman kaybetmenin bir alemi yok. Şunu çıkarttık. Güzel bir yastık çıktı içinden. Saatimiz burada. Evet. Şurada adam en sevdiğim hareketlerden birisi. Şuradan şunu çıkartıyoruz. Ve saatimiz karşımıza çıktı.
Zaten Casio da bu saatin noktasının can alıcı ne olduğunu bildiği için buraya gördüğünüz gibi safir kristalı yazmış. Saati bende de yani tercih etmemdeki en büyük sebeplerden birisi. Şu anda da gördüğünüz bu safir cam olayı. Şöyle bir tekrar bir bakalım. Şunu bir camını silelim. Çıkarttık ama güzelce bir silelim. Arkadaşlar. Evet. Saatimiz çok güzel bir kadranı var. Şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama kadranına bayıldım. Ama bu saatin en can alıcı özelliği arkadaşlar. Bu saati beğeneceğimden emindim zaten almadan önce de. Bir, şu renkli saniye kolu detayı görüyorsunuz. Yeşil turkuaz arası bir renk. Bir hareket katmış saatin tasarımına. Safir cam olması tabii en büyük özelliği beni etkileyen. Tasarım zaten böyle biraz Audemars Piguet, biraz Hublot'dan bildiğimiz tasarımlar. Şu lak bağlantı yerinin normal standart lak olması çok özel. Çünkü bunu deri kayışta da kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında saatin diğer en çarpıcı özelliği şu an şurada şu görmüş olduğunuz incelik. Yani çok ince bir saat arkadaşlar. Yani baya baya ince. Bu incelik şimdi saat özelliklerini konuşmaya başlayınca genelde hep çoğumuzun gördüğüm kadarıyla konuştuğu şey çapı. Saatin çapı kaç? Söyleyelim. Bu saatin çapı 42,5 milim arkadaşlar. Ki o da iyi. Casio'nun çünkü bu tarz analog saatlerinde 44 milim genellikle ortalamasını görüyorum. 43-44 milim. Ben çok fazla büyük saat sevmediğim için 42,5 milim yine bir yere kadar kabul edebilir ama saat dediğiniz zaman sadece çapından, yani şu genişlikten bahsetmek yanlış. Saatimizin yani bunun dışında asıl önemli olan bir şu lug to lug denilen şu uzunluk ölçüsü var. Ki bu saat için bu uzunluk ölçüsü 47,5 milim arkadaşlar. Ama bilekteki konforunu etkileyen en önemli özelliklerden birisi kalınlığı. Yani bu saat 8.3 milim kalınlığında, gerçekten çok ince bir saat. Yani bu kadar ince ve işçiliğine de bakalım.
Bu arada ben Erk Koçak, 43 yaşındayım. Bu terapiye İzmir'den katılıyorum ve evet itiraf ediyorum, ben bir saat satın alma bağımlısıyım. Siz de öyleyseniz haydi sarılalım. Tabii şimdi sarılamıyoruz burada ama en azından kanala abone olabilirsiniz, beni takip edebilirsiniz. Aynı kafadaysak. Devam.
Şöyle yaklaştırayım biraz daha. Birkaç daha yakın çekimler de koyacağım zaten tabii ki.
Bezel fırça bir bezel var. Görüyorsunuz yukarıdan aşağıya doğru çizgiler. Bezeldeki fırça çelik işçiliği. Bezelin kenar tarafları aynı Audemars Piguet'de de olduğu gibi parlak çelik, parlatılmış, gayet güzel. Kasanın yanında da aynı işçilik detayları var. Yani tabii ki harikalar yaratan bir şeyden bahsetmiyoruz burada. Şöyle göstermeye çalışayım. İşçilikten bahsetmiyoruz ama fiyatına göre gerçekten beklediğimin gayet üzerinde. Safir cam zaten başlı başına bir olay yani arkadaşlar. Safir cam uzun ömürlü bir saatim olsun istiyorsanız. Bakalım onun dışında bilezik çok kaliteli değil. Yani bileziği için harikalar diyemem şimdi. İlk bakışta gördüğüm kadarıyla bileziğini çok nefis olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama iş görür mü? İş görür. Şuralarda koruma stickerları falan var. Şimdi onları çıkartırız da onları göstermeye çalışmayalım. Şunu bir bilekte gösterelim. Yok, saat güzel arkadaşlar. Saat güzel. Ateş ediyor. Saatimiz ateş ediyor. Saniye şöyle tık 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 gitmese, akar saniye olsa, şunun bir otomatik bir saatini bulabilsek, mekanik saatini ne güzel olurdu ama o bu kadar ince bir mekanik saat dediğiniz zaman fiyat çarpı 10 yani en az. O bile zor. Beğendim yani saati genel anlamda. Kuars pilli bir mekanizma. Bilezik kalitesi çok harika değil ama bilezikle de güzel duruyor saat. Şu inceliği görüyorsunuz değil mi? Bilekteki, yani az önce anlatmaya çalıştığım şuradaki şu incelik gerçekten bayağı ince bir saat. Ve konforlu o yüzden. 42,5 milim normalde benim üst sınırım, hatta üst sınırımın üstünde yani bir saat için ama bu saat konforlu. Şöyle gösterelim. Genel olarak şu şekilde bir yandan güvenlikli bastırmalı bir klipsi var. Şöyle şunu da göstermeye çalışayım. Edifice yazısı, Casio Edifice. Tekrar model kodunu gösterelim. EFR S107D arkadaşlar. Ben bunu şu malum cuma indirimleri bilmem ne çılgınlığında aldım. Casio videosunu çektikten hemen sonra bayağı uygun bir fiyata aldım. Zaten o Casio videomda da 10 Casio dediğim videomda da bahsetmiştim şu an tuhaf bir fiyata satıyorlar diye. Şimdi bugün baktım fiyat artmış biraz ama yine tabii ara ara takip edip uygun fiyata bulunabilir. Saati bayağı beğendim. Hani pilli bir saat olacak. Şimdi Casio Oak diye G-Shock'un bir modeli GA2100'ü biliyorsunuz. Çok tuttu bu aralar. Bu saat bence ondan daha güzel. Bir Casio Oak olacaksa ya da buna da Casio Hublot mu diyelim. Bilemedim artık ama safir camıyla beraber ve şu ince profiliyle beraber Ve onlara göre, Casio Oak'lara göre daha da küçük olan çapıyla beraber daha normale yakın diyeyim. Ben beğendim saati. Tavsiye de ederim birçok arkadaşa. Eğer pilli saat almayı düşünüyorsanız, bütçeniz bu saatin fiyatını karşılayacak seviyelerdeyse. Daha da söyleyecek bir şey yok. 10 numara bir saat. Fakat diyelim bazı beğenmediğiniz yerler var ama şu listede bu saatin de içinde yer aldığı 10 tane en iyi Casio saati bir arada derlemeye çalışmıştım. Buradan sonra o videodan devam edin. Tekrar görüşmek üzere. Her zaman söylediğimiz gibi hoşça kalın. Saatlerle kalın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. O da ne? Şapka çıktı, kel göründü. Bunları montajla atarız değil mi? Atmak lazım.